Ahmed-i Bedevi Hazretleri. Hazreti Şeyh'e Bedevi denilmesinin sebebi, Bedeviler gibi ağzını yüzünü kapatmasından dolayıdır. Kardeşi ona böyle hitap ettiğinden de herkes tarafından böyle denilmeye başlamış, yüzünü bile kapatırlardı, hatta bir peçe değil, iki peçe yüzüne çekerlerdi. Şeyh Abdüllatif Bursevi, Vakaat kitabında asla cemalini kimseye göstermediği kaydedilir. Müritlerinden birisi onun yüzünü görmek için yüzünü açmasını istedi. Hazret bu ricadan vazgeçmesini istedi. Zira yüzümü temaşaya tahammül edemezsin dedi. Mürit ısrarla devam edince örtüsünün birini kaldırdı. Sadece o mürit canı canına feda ederek Hakk'a vasıl oluverdi. Yine Mısır'da tab edilmiş Kerafetül Ebrar'da beraber sohbet ettikleri Abdülmecid Hazretleri, "Efendim, temiz yüzünüzden perdeyi kaldırınız da güzel cemalinizi göreyim." Kerhi Hazretleri, "Bu talepten vazgeçiniz. Perdeyi açarsam takat getiremezsiniz" buyurdular. Abdülmecid, "Can vermeyince canan elde girmez" diyerek isteğinde ısrar etti ve Arapça bir beyit okudu. Nedir can ki onu nazenin canana vermezler? Sana aşık olanlar yoluna cana ne vermezler? Onun cidden cemalini görmek istediğini anlayıp yüzünün perdesini kaldırınca Abdülmecid Hazretleri yüzün nuruna takat getiremeyip ruhunu teslim etmiştir. Allah rahmet eyleye.